E, artık barınaktan sahiplenmek moda olmuş. Herkes alıp bakamıyor. İki günde sokağa bırakıyor.
Yani dehşet bir şey.
İnsanlar için ağlamıyorlar, bir köpek için ağlıyorlar. Yazıklar olsun millete.
İnan ki sürü sürü halinde geziyorlar. Yani
sorumlusu belediyedir bunun.
Bu sorun belediyenin sorunu, başka kim olabilir ki?
Belediye sahip çıksın, günahtır.
Devlet koruma altına almalıdır, günahtırlar yani.
Toplamalar lazım, aşı yapması lazım, kontrol altına alması lazım. Bu hepsi belediyeden kaynaklanıyor.
Belediye bu işe bir el atması gerekiyor. Gerçi haberler okudum, herhalde barınaktan sahiplenilmiş, sonra da sokağa bırakılmış. Ee, o yüzden e, onu yani bence suçlusu kimse, sorumlusu kimse onun cezalandırılması lazım. Bence sorumlusu onu barınaktan sahiplenip sonra sokağa bırakan vatandaş yani. E, artık barınaktan sahiplenmek moda olmuş. Herkes alıp bakamıyor, iki günde sokağa bırakıyor.
Yani dehşet bir şey. Çok üzüldüm duydum da. Yani dehşet bir şey. Allah anasına babasına sabırlar versin inşallah. Köpek sığınakları var. Götürebilirler oraya. Yani örneklerini alabilirler. Temkinleri alabilirler yani.
Kalmamış ki. Yazıklar olsun buna. Hayvanseverler sürekli ağlıyor bir köpek için. İnsanlar için ağlamıyorlar, bir köpek için ağlıyorlar. Yazıklar olsun millete.
Eve gelene kadar ödüm kopuyor. Çünkü sokaklarda insan, yani Van'da insanlardan çok köpekler var maalesef. Yani bu konuda belediye hiç önlem almıyor.
Girtiye bila tişkili sahip ki, xudanî sahip ki. Kurî gite günah jî bece gerek ve meyrek jî.
Valla iğrenç bir şeydir bu, böyle yani sahipsiz köpeklerin böyle başıboş bırakılmaları ve, e, iyi bir şey değildi.
Belediyenin büyük bir ihmalkarsızlığı var. Yani bu konu hakkında hakikaten yani bir tedbir alınması lazım. İnan ki sürü sürü halinde geziyorlar. Yani
sahipsizdirler. Benim orada on tane var. Bir tane çocuk gelip buradan gidemiyor, okuluna çıkamıyor. E bunlar böyle olur mu? Az önce muhtarla da görüştüm ben. Muhtar da öyle söylüyordu.
Atanan kişiler ancak kendilerine çalışır. Seni beni düşünmez. Sokak köpeği mi ısırmış? Aç mı kalmış? Soğukta mı kalmış? Onların umurunda olmaz.
E, belediyelerimiz acaba ne yapıyor çok merak ediyorum. E, bu köpekler başıboş böyle sokaklarda, e, kız kardeşlerimiz, erkek kardeşlerimiz on yaşında okula gidiyor. E, biz de korkuyoruz bu durumdan. Hani bu duruma bir müdahale yapılması lazım.
Yok vallahi iyi bir şey değildi. Yani bunlara getirmişe bile serbest bırakmışa hiç iyi bir şey, bir şey değil.
Belediye olarak bir tedbir olması lazım. Yani çocuklara yazık. Bugün bunun çocuğu gittiyse yarın birilerimizin bir çocuğu gider.
Belediye de de xudan او نبرده ده چورسی وقتی برده چورسی لیبه ده خودان ده ده شخص که شخص دیگه از بم ما خودان نانه ناده ده ده سوقا حتی ساق بد او گنجی پیش شوی ما به نکدای بابی دی عجیب کشید yazık bu ev ev belediye bilgi ev sadayı بمروه لنبی خودان.
Sorumlusu belediyedir bunun.
Ya aşı yapmıyorlar, aşı yapacaklar. Gelip götürecekler, kontrol edecekler.
Devlet hiç devlet sormadı ya. Zaten ben de çok üzüldüm o çocuk için. Biz de çok üzüldük.